Olmadı. Ha, açıldı. Pardon, dur kayıt. Ha, tamam açıldı. Dur başlangıç çok kötü. Merhaba. Merhabalar. Bugün sizlere ibispaint kullanımı ve buna benzeyen uygulamaları göstereceğim. Buna benzeyen bir sürü uygulama var ve kullandım ama hiçbirini yani öğrenemeden sildim. Çünkü yani ben yıllarca ibispaint kullandığım için öbürleri bana zor geldi. Aslında ibispaint'in paralı olanı da var öyle. Resim çizme uygulamalarını size göstereceğim. İlk olarak ibispaint X parasız, ibispaint paralı. Yani mesela şöyle göstereyim. Ibis Paint. Göstereyim. Şu parası olanı bende var. Şu ibispaint X olmayanı da paralı. Tam olarak 55 lira. Önce mesela reklamını da göstereyim. Bu paralı olanı ve yani bence bu da çok iyi ama yani paralı olanla parasız olanıyla zaten görüyorsunuz arasında hiçbir fark yok. Bir dakika. Başlayacağım, bir şey söyleyeceğim. Şimdi şöyle, arasında hiçbir fark yok ve bence paralı olmasına gerek yok ama yani bu daha iyi bir şey, bu daha kaliteli. Ama yani aslında hiçbir fark yok. Hemen göstereyim. Bir yere bir şey dikkatimi çekti. Bir daha izleteyim. Durduruyor. Arttırıyor. Birinci katman geliyor. Sonra buradan buraya basıyor. Azıcık azaltıyor. Burası dikkatimi çekti o yüzden. Yani aslında hiçbir fark yok. Tek renkli. Normalde de böyle tek renkli yani. İnsan yani herkes beğenmiş. Ama yani mesela bunun beğenileri 4,7 iken onun beğenileri kaçmış bakalım. Yani aynı. 4,6. Bir kişi beğenmemiş. Bence ikisi de direkt iyi. PicsArt boyama da var. Hani PicsArt var ya böyle. O da neydi? PicsArt böyle şey. Yani aklımın ucuna gelmedi. Böyle şeyler var, böyle boyamalar. Ama bu biraz kötü çünkü çok döndürürseniz aynı şekilde ve döndürdükçe koyulaşıyor. Böyle bunu da katmanız var. Aslında bu da çok iyi bir şey. Hatta bunu da izleyin. Ama bunda tek bir sorun var. Yani böyle olmuyor çizimleriniz. Çizimi bilmeniz lazım. Çizimi bilmeniz lazım. Çizimi bilmedikçe bir şey olmaz.
Örneğin ben bir sürü böyle uygulama indirdim ve en iyisini ibisPaint buldum vallahi. Mesela şu da var. Şu bunun hani Procreate'dir. Bu Procreate var. Bu onun parasız hali. Onu da göstereyim. Ben bunu hiç beğenmedim. Şu bu 10 numara 5 yıldız bir uygulama ama ben yani yapamıyorum bununla. Bunda bakın anlamadım. Mesela burada bir sürü ton var ve A'sı, B'si ve C'si var. Tamam. Burada bir sürü kalem çeşidi var bakın. Kurşun kalem, silgi, mum kalem, adı üstünde neon kalem, böyle bir sürü var. Bu da güzel. Ben bundan pek memnun kalmadım. Yani bunu böyle çizeceğimi öbür uygulamalarda çizebilirsiniz. Yani böyle gösterdiklerine hiç bakmayın. Ama bu profesyoneller için, yani bunu öğrenmen lazım ilk önce. Şunu demiştim. Buna bakalım. Ben önce bir bildirim uygulamasını açacağım. Böyle burada kullandığımız renkler gözüküyor. Böyle çiziyoruz. Hiç böyle olmuyor. Siz hiç merak etmeyin. Hiç böyle olmuyor. Ben istedim biliyorum. Hatta içine bile giremedim. Uygulamanın içine bile giremedim. Hatta yüklüyorum. Aralarındaki farkı göstereceğim. En çok beğendiğimi yani. En çok beğendiğimi hatta size göstereceğim ve söyleyeceğim. Şunu hiç indirmeyeceğim. Hatta indirirsim ama indirmeyeceğim. Çünkü yani bunları gibi bak mesela indirilemiyor. Bu indirilemiyor. Bir indirelim. İndiriyorum. Bir uygulama hem böyle <laughs> ben bir silmem lazım. Sizden göstereceğim şey göstereyim. Procreate. Ya bunu silmem lazım. Ama bunu hiç kullanmıyorum. Silmem lazım. Hangisini sileyim sence? Hangisini sileyim acaba? Yok Color, mavi, peki. Kabul. Yok ya, bunu hiç yüklemeyeceğim. Çünkü gerçekten bunu böyle gösterdikleri gibi bir şey çıksa ben de yüklerim. Ya da yani neyse bilmiyorum, biz Procreate'i göstereyim size. Ben hatta Procreate'i bulamadım bile. Öyle diyeyim size, bulamadım bile. Paralı olduğu için bulamıyor bile. Yani ama özel bir, bu tek iPad'lerde oluyor. Böyle böyle. Bu da onun parası hali. Yani bu da böyle bir şey. Ve hepsini deniyorum. Hepsini deniyorum ve bugün bunu değil de ibisPaint'i öğrenmeyi göstereceğim. Bir sonraki günde ya da bundan hemen bir sonraki videoda da Color'u, yani bir PicsArt'taki şeyi öğretmeyi göstereceğim. Şimdi hem ibisPaint X'ten hemen baş ibisPaint X. Ben hep ibisPaint diyorum. Hatta çoğu kişi kullanıcı öyle diyor. Sonra arkadaşlar ekliyor, bak paralı. Şöyle böyle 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 böyle.
Yani yapalım. Öncelikle tanıtım. Burada baştan öğretiyorum. Burada bunların üstüne basarak yerleşebiliyorsun ama buna üye olmamız lazım mesela. Sonra burada i butonu var. Bunları tabii şu an kullanmıyoruz. Seç. Örneğin bir tane sileceğiz, bir tane seçin, sil deyin. Bitti deyin. Bitiyor. Yanlışlıkla yaparsanız da direkt buraya yani çık tuşuna basarsanız oluyor. Artık da böyle bir sürü şey var. Burada kendiniz ayarlıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Böyle böyle bir sürü şey var. Mesela bir yani örneğin mesela çirkin bir resim seçelim. Mesela bunu silemem. Bunu çünkü saatimi verdim. Bunların hiçbirini silemem. Hani i butonuna i'ye basınca başlıksız, başlığını seçebiliyorsunuz. Boyutunu öğreniyorsunuz burada. Burada tanımı var. Nereye tanımlayacaksınız onu yazıyoruz ve en fazla maksimum 280 harfli oluyor. Burada sadece ismini yazıyoruz. Benim ismim Yağmur olduğu için Yağmur yazdım. Saniyelerini falan gösteriyor. Oynatta da nasıl yapıldığı gösteriliyor. Tamam, izleyelim. Tabii siz yani mesela yani az izleyeceğim çünkü biliyorsunuz zaten bunu da videosunu paylaştım. Bunu da videosunu paylaştım. Bakın yana çevirdim, sonra vazgeçtim. Böyle oldu. Böyle bir şey işte. Hı, tamam. Böyle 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 bir şey. Sonra şu buradan galerimize aktarabiliyoruz. Şu üçlüden silebiliyoruz işte. Yani bir tane attıralım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Hani orada böyle bir tane çizim şey vardı ya. Mesela bu böyle paralı bunlar. Ama 18 saat kadar açık olabiliyor ve burada da böyle hani şunlar bazılarında olmuyor ve yani bunları kendimiz üretiyoruz. Hani benim sevdiğim bir renk alayım. Turkuaz. Azıcık şu turkuazı çok seviyorum. Ama bakayım burada yok. Kaybetmekten korkuyorsam şu yani siyahın yanındaki kareden alıyorum. İstediğim yere koyuyorum. O geliyor buraya. Ve böyle üstüne basılı tutarak sil, giriş, giriş. Giriş deyince yandaki oluyor. Giriş deyince yandaki oluyor. Böyle böyle bir şey işte. Şu an siyah tıklayalım. Sonra silgi var, leke var, leke. Dur bir şey çizeyim. Çizip geliyorum. Evet, çizerken size bir şey göstermiştim. Burada yuvarlak cetvel var. Buradan istersek dur. Fırçadan istersek buradan. Buradan boyutunu ayarlayabiliyoruz. İstersek yani ovali de var. Yani böyle büyüt, şu kenardaki yuvarlaktan büyütebiliyoruz. Şu ortadaki yuvarlaktan. Ovalinde de hemen göstereyim. Böyle açıyoruz, böyle açıyoruz falan. Böyle büyütüyoruz. Silebiliyoruz. Bu da şöyle bir şey. Böyle ya. Buraya çizdiğimiz şeyi kenara çiziyor. Diyeyim ben size daha doğrusu.
Böyle de geri gidebiliyoruz. Sil de var. Sonra burada böyle, burada şu var şöyle. Bunu ben fazla sevmiyorum. Sonra bunun 4'lüsü var, 5'lisi var, 6'lısı var. Ve duvar çizmek için şunlar var. Yani mesela şöyle bunu ayarlıyorsun. Sonra kilitliyorsun. Dur, fırça ayarlayalım. Fırça. Biraz böyle aynısından kare kare çiziyor. Ya da şunu kilidini açalım. Silelim. Ya da şu var. Bu da duvar çiziyor. Duvarı istediğin gibi yapıyorsun. Çiziyorsun. Şu an kilitleyelim. Bakın böyle böyle duvar çiziyorsun. Görüyorsunuz değil mi? Duvar böyle buradan geliyor. Böyle buraya gidiyor. Bunda da böyle şeyler oluyor. Şuradan da sabitleyici falan var. En altta da örneğin bir tane yuvarlak yapacağım ben. Yani böyle açıyorsunuz yuvarlak boyutuna. Bu dönüştürmeden de yerini değiştirebiliyorsunuz. Şu an kapalı, döndürmeden de açıp döndürebiliyorsunuz. Böyle bir şey var yani. Küçültüp büyütebiliyorsunuz. Tam ortalaması yukarıda gözüküyor. Böyle bir şey. Mesela ben bunu azıcık küçülteyim. Fazla büyük oldu. Çiçek çizeyim örneğin. Kaç yapraklı olsa benim çiçeğim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yapraklı bir çiçek olmaz. 5 yapraklı yapalım. Yok, 6 var. 6 yapraklı olsun bunlar benim çiçeğim. Ay ya, yanlış bir şey yaptım. Bakın böyle oluyor. Şimdi silmeyi unutmuşum. Off diyerek siliyorsunuz. Böyle bir ay ay ay, eşit olsa keşke. Keşke eşit olsa. Böyle de yapabiliyorsunuz. Eşit olmadı benim ama siz eşit yapmaya özen gösterin. Sonra şuradan da leke böyle bunun yüzdesini ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunu fazla sevmiyorum. Bulanıklaştırıcı var. Bunu da yüzdesini ayarlayabiliyorsunuz. Bulanıklaştırıyor diyeyim. Çerçeve var. Bu çerçeve şöyle bir şey. Çerçeve ekle. Boyutunu. Yani çerçeveletebiliyorsunuz diyeyim böyle. Çerçeveletebiliyorsunuz. Mesela bu çiç. Damlalık var. O rengi buluyorsunuz. Tuval. Bu ne bilmiyorum. Sola falan döndürüyorsunuz. Ayarlar var. Burada sağ, sol. Mesela sağ diyeyim, çıkayım. Bak sağda gözüküyor. Ay ben bunu böyle yapacağım çünkü ben sola açılır pencere diyelim. Ay ne oldu? Buradan açılıyor pencere. Buradan fırça diyeyim. Ha bak ben hep bunu arıyordum işte.
Evet. Bu katmanı olmuyormuş çünkü şey yaptığımız için. Ben bir şey merak ettim. Bunu almıştı gördüğümüz reklamdaki 65 diyordu. Biz de aynısını yapabiliyoruzdur herhalde. Şu diyordu herhalde kadın. Kadın şöyle diyordu. Onu ben biraz bilmiyorum ama bir dahakine izleyip öğrenirim. Şöyle olmuyor. Neden olmuyor? Neden olmuyor? Kadın şuradan bir şeye bastı. Bir şey çıktı. Ekran tonu. Ha, ekran tonuydu galiba. Ekran tonu. Ha bakın aynı zamanda da oluyor yani. Oluyormuş. Ben de daha yeni öğrendim. Kare. Bunun mesela ben yanlışlıkla istediğim şey falan. Bu karelerin aralıklarını falan siz belirliyorsunuz. Şu an neden olmadı? Ekran tonu. Ha bakın. Şunu diyelim örneğin. Böyle. Kardeşim şunu şöyle. Şöyle tam katlan tertemiz. Şimdi yapalım. O zaman yanlış yapmışız. Hangisiydi? Böyle yani bir sürü şey varmış. Ben bunu beğendim. Ben bunu sürekli kullanırım. Böyle böyle buyurun bunlara. Bence de çok iyi bir şey. Buradan böyle hem büyüklüğünü de değiştir. Bu böyle bir şey. Bu böyle bir şey. Buradan örneğin seçim alanı kaldı. Kopyala kes falan var. Burada da böyle çiçekler var. İnsanlar var. Diyelim örneğin ben ne desin istiyorum bunu bir çiçekle kıyaslayayım. Burada bir sürü şey çıkıyor. Bazıları şey favorim var, tarihçe var, her şey var. Benim favorim neymiş? Yıldıza dokunarak favori ekleyebiliyormuş. Yani ben bunları çok beğendim. Ama nasıl ekleyeceğim? Yıldız dokunarak ekleyeceğim. Ve bu hakikaten burada çok güzel şeyler varmış. İlk defa buraya tıkladım. Mesela şunu çok beğendim ben. Yuvarlak. Bunu favoriye ekledim. Beğendim. Gerçekten güzeldi. Ay bunlar çok tatlıymış. Bunu yapacağım. Tamam. Benim çok güzel oldu. Ve sileceğim bunu. Hiç beğenmedim. Yani güzel oldu da. Şey hiç beğenmedim. Için sileceğim. Bu video biraz fazla uzun olduğu için yarıda burada keseceğim. Çünkü izlemiyorsunuz. Hatta aralıkları keseceğim. Hadi bye.